Sinan Bey nerede de niye gelmedi?
Seni engellemiyorum değil mi? Son bir müsaade Gel.
Ha babasıyla geldi. Engin. Sen de yani. Sen de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Doğum gününüz kutlu olsun diyelim öncelikle.
Teşekkürler, çok sağ olun. Çok güzel geçti.
Harika geçti. 60 yıl.
Evet.
Güzel 60 yıl. Yani 59 60 demeyelim. Sizler gibi başladık. Bugünlere geldik. Şimdi hemen diğer, diğer sorulara ha, diğer, diğer sorulara geçelim hemen.
Dama damadınızı göremedik bu akşam. Damadınızı göremedik. Sinan Bey nerede acaba?
Acaba nerede Sinan Bey? Nerede acaba sence?
Nerede? Burcu Hanım'a soralım.
Ben biliyorum, siz bilmiyorsunuz. Ben tabii ki biliyorum.
Öğrenseydik nerede olduğunu.
Niye meraklısınız bu kadar?
Şimdi gidiyorum onun yanına.
İşimiz magazin olduğu için.
Hadi ya, bana mı söylüyorsun? Güzel güzel bunlar çok güzel sorular ama daha böyle gerçekçi sorular sorun.
Engin.
Sinan Bey nerede?
Yok iddialar çıktı da yine tekrardan ayrılık
Niye Burcu?
Ayrılma.
var, boşanacaklarına dair iddialar hep çıkıyor.
Evet.
Onun yüzden Burcu Hanım'dan bir duyalım dedik biz
Evet.
Öğrenseydik.
de. Bir doğruluk payı var mı diye.
Ben o zaman iyi akşamlar diyeyim. Ben evime gidiyorum.
Bir doğruluk payı var mı peki Burcu Hanım?
Var mı?
Neyle ilgili?
Boşanma durumu ile ilgili aranıza tekrardan kara kedinin girdiği.
Nereden çıktı bu?
Dair haberler çıktı da.
Evet.
Hayır canım yüzükle ilgili bir şey yok bugün öyle.
Bak güzel yakaladılar seni.
Öyle evet ama yüzük konumuz değil tabii ki şu anda yani.
Zamanla görürsünüz arkadaşlar geleceğe.
Geçelim mi? Evet zamanla diyelim.
Kenan Bey, Sinan Bey fotoğrafınızı
Her şey ortaya çıkar zamanla diyorsunuz.
Yüzüm kayboldu biliyorsunuz çok
paylaşmış galiba.
Evet.
üzüldüm zaten pırlanta yüzüm.
Geri fotoğrafı paylaşmayınca kaldırmış. Öyle de haberler çıktı.
Paylaşmak zorunda mıyım?
Değilsiz tabii de siz fotoğrafı tekrar paylaşmayınca kaldırmış galiba.
E, olabilir, kaldırabilir. Herkesin kendi tercihi. Sebepler, sonuçlar.
Evet.
Herkes sonuçlarına katlanır. Bu da basit. Çok teşekkürler.
Peki çok teşekkür
Ayağınıza sağlık.
Bir şey çık.
Teşekkür
Yani
Buradan bir şey, buradan ya.
ederiz. <laughs> Çıkma.
Ulan politik yapma bu işleri.
Ben
Görürsünüz zamanla.
Er geç ortaya çıkar gerçekler diyorsunuz.
Biliyorsunuz ki ikinci kez evlenmişlerdi.
Evet.
evet.
E yani burada bakacağınız hareket çift taraflı olması lazım.
Evet.
Zaman ona da sorarsınız. Görürsünüz. Ben bu akşam buraya davet ettim. Ama klip çekimi varmış. Geleceğim dedi. Belki uzamıştır biliyorsunuz. Televizyonlarda çekimler uzar. Keşke gelseydi. Uzadıysa gelmemiştir. Yarının bir cevabı vardır. Bu güzel kızımızı üzmenin bir anlamı yok. Siz de bunları biliyorsunuz.
Evet.
ya üzmüyor zaten. Şimdi günahını almayayım.
Bak.
Şimdi Allah da var yukarıda.
Evet, evet. Heh.
Hani tabii ki üzmüyor.
Politik konuşuyor bak.
Asla politik konuşmam. Ay keşke politik olabilsem hayatımda ama evde şu anda bekliyor.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Ben de gideyim artık. Hiç uzatmayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de daha fazla üşütmeyelim sizi.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hava güzel. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi geceler kızlar.
Dön dön.
Bak çekim bitti kız gidiyor. <laughs> Hadi iyi akşamlar. Nerede bizim?